Serdar Bey çocuklarının yaptığı iki resmi kenar uzunlukları santimetre cinsinden yirmiden birer büyük tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki eş çerçevelere koymuştur. Daha sonra bu çerçeveleri köşelerine bağladığı farklı uzunluktaki iplerden odanın zemininden yükseklikleri eşit olan iki çiviye asmıştır. Duvarda çerçevelerin üst çıtaları ile ipler arasında oluşan üçgensel bölgelerin alanları yüz yirmi ve yüz elli santimetre karedir. Buna göre çerçevelerin odanın zemininden yükseklikleri arasındaki farkın santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi burada öncelikle arkadaşlar e, oluşan üçgensel bölgelere şöyle bir yakından bakalım. Şimdi burada oluşan üçgensel bölgeleri boyayalım. Şu sarı renkli kısımlar. Bunların alanları yüz yirmi ve yüz elli santimetre kare olarak verilmiş. Peki bir üçgenin alanı nasıl bulunur? Üçgenin alanı yüksekliği ile tabanının çarpımının ikiye bölünmesiyle elde edilir. Yani yükseklikle tabanın çarpımının yarısıdır. Dolayısıyla bize verilen yüz yirmi ve yüz elli santimetre karelik değerler arkadaşlar yükseklikle tabanın çarpımının yarısı. Dolayısıyla ikiye bölünmeden önce yükseklikle tabanın çarpımı bu değerlerin iki katını aldığımızda birinci üçgende yüz yirminin iki katı iki yüz kırk iken ikinci üçgende de yüz ellinin iki katı üç yüz olmalı. Yükseklikle tabanın çarpımı. Şimdi taban dediğimiz uzunluk aynı olan çerçevelerin, dikdörtgenlerin şu birer kenarları kırmızı renkle gösterelim. Bunlar aynı uzunluk, uzunlukta. Sadece yükseklikleri farklı arkadaşlar. Birinin yüksekliği burası, diğerinin yüksekliği burası. Ve ben yükseklikle tabanları çarptığım zaman birinde iki yüz kırk elde ederken diğerinde üç yüz değerini elde ediyorum. Demek ki bu taban uzunluğu iki yüz kırk ile üç yüzün ortak bir çarpanı, ortak bir böleni olması lazım. O yüzden iki yüz kırk ile üç yüzün ortak bölenini bulmaya çalışalım. Şimdi asal sayı şart değil. Başka sayılara da bölebiliriz. Ortak ona bölsem mesela burası yirmi dört olur. Burası otuz olur. yirmi dört ile otuzu ikiye bölebiliriz, üçe bölebiliriz. Hatta altı var mesela ortak bölen. altıya bölsek burası dört olur. Burası da beş olur. İşlemimiz biter. Çünkü dört ile beşin ortak böleni kalmadı. Şimdi şurayı çarpıyorum. Biz en küçük ortak, pardon özür dilerim. Şu çizginin sağ tarafını çarpıyorum. Bu durumda en büyük ortak böleni elde edebiliriz. Yani iki yüz kırk ile üç yüzün ortak böleninin en büyüğünü on kere altıdan altmış santimetredir. Yani burada kırmızı e, renkle gösterdiğimiz uzunluk arkadaşlar en fazla altmışa altmış olabilir. Bu durumda e, yükseklikle çarptığımızda iki yüz kırk değerini elde edebilmek için buranın uzun yüksekliğinin dört, diğerinde de üç yüzü elde edebilmek için beş olması gerekir. Çünkü dört kere altmış, iki yüz kırk, beş kere altmış, üç yüz eder. Dolayısıyla yükseklikleri de dört ve beş olduğu için soruda da bize yüksekliklerin farkı sorulduğu için beş ile dördün farkı olan yani beş eksi dörtten bir santimetre olarak bulunabilir. Peki ortak böleni, yani bu kırmızı renkle gösterdiğimiz ortak kenarı başka ne alabiliriz? altmıştan daha küçük değerleri de alabiliriz. Mesela altmışın kendi bölenleri arasında otuz vardır. Hatta tüm ortak bölenleri yazalım arkadaşlar. bir kere altmış, iki kere otuz, üç kere yirmi, dört kere on beş, beş kere on iki, altı çarpı on. Şimdi biz e, altmışı almadığımızda diğer küçük bir değer otuzu alabiliriz. Yani ortak kenarı şu kırmızı bölümü otuz aldığımızda iki yüz kırkı otuza böldüğümüzde sekiz, üç yüzü otuza böldüğümüzde de on elde ederiz. Dolayısıyla yükseklikler on ve sekiz olduğundan fark da iki santimetreye çıkabilir. Peki daha küçük değer alabilir miyiz? Şu aşağıdaki yirmi değerini alamıyorum. Çünkü soruda bize dikdörtgenin kenar uzunluğunun yirmi santimetreden büyük değeri dediği için bu değeri alamıyoruz. Sadece e, altmış ve otuz alabiliriz. Bu durumda da otuz aldığımızda fark daha büyük oluyor. O da iki santimetre oluyor arkadaşlar. Şimdi soruya tekrar dönersek farkın alacağı en büyük tam sayı değer iki santimetre, yani B seçeneği.